Bosch kombilerde E dokuz hatası. Bunu genelde su basıncı düşük olduğu zaman yapar. Bir de şurada gördüğünüz gibi birinin altında bunu bir buçukta ikinin arasına kadar su vereceğiz. Doldurma musluğu kombinin altından baktığınız zaman arka tarafta siyah vanadan veriyoruz buradan. Şimdi yavaşça su vereceğim. Bu kadar yeterli. Şimdi buradan iki tane düğmeye basarak makineye reset atacağız. Cihazımız şu anda aktif. Tamam mıdır?
Harikasın. Ustam, süpersin.